Etraftaki yapıları göster.
Evet değerli arkadaşlar, şu anda Bekirdere Mahallesi'ndeyiz. Az önce Cumhuriyet Parkı'nda açıklama yapmıştık. Şimdi devamında Bekirdere'ye geldik. Burayı halkımız hatırlar. Bekirdere Mahallesi'nde en önemli yatırımlardan bir tanesi Mevlana Kültür Merkezi'ydi. Ve daha yirmi yılını bile tamamlamamış. iki bin sekiz sanırım, iki bin yedi iki bin sekiz yılında yapılmış bir bina, yepyeni bir bina, ömrünü tamamlamamış bir bina, metro yapacağız hikayesiyle halka da yanlış bilgiler vererek ne yazık ki şu anda arkamda gördüğünüz şekliyle yıkılmış durumda. Tabii çok korunaklı bir şekilde burası kapatıldığı için çok detayını göremiyoruz ama birazcık kameraları içeri soktuğunuzda göreceksiniz. Yepyeni bir bina ne yazık ki burada hiç edildi. Vizyonsuzluğun aslında göstergesidir burası. Metro yapacaksanız bile başka alternatif bulabilecekken yepyeni bir binayı yıkmak, üstelik altında kocaman bir otoparkı olan, buranın güvenlik sorunları nedeniyle bu binada bir e, karakolun olduğu, emniyet müdürlüğünün olduğu, aynı zamanda hizmet binaları, muhtarlığın ve hizmet binalarının olduğu bir merkezi yıkarak burada bir metro durağı yapmak akıllara zarar bir iş, kamu zararına sebebiyet veren bir iş. Bu kadar devasa bir alanda kamulaştırarak alan açmak yerinde, yerine hazır otoparkı olan bir binayı kullanmak yerine kalkıp hazırı yıkmak gerçekten vizyonsuzluktan öte bir şey değil. Ve burada esnafımız bize sürekli bununla ilgili şikayette bulundular. Hem burada yapılan çalışmaların sahaya verdiği zarar ki lütfen şöyle bir etrafınıza bakın. Burası da kırk elli yıllık binaların olduğu, deprem geçirmiş, eski yapı stoğunun olduğu bir bölge. Yine buranın altından da sadece buraya durak yapmakla kalmayacaklar elbette. Buradan Anıt Park'a, Anıt Park'tan Cumhuriyet Parkı'na, Otogar'a, Yahya Kaptan'ın içine her yere tüneller kazacaklar. Devasa on iki metrenin üzerinde tüneller, ana hat tünelleri, aynı zamanda peron tünelleri ve çok sayıda kazılar yapılacak. Sadece buraya durak yapmakla kalmayacaklar. Dolayısıyla Cumhuriyet Parkı'ndaki risk ya da Gebze'de yaşanan çökme, on iki yıllık ve kolonları kesilmemiş bir bina çöküyorsa, burada kazılacak tüneller neticesinde iş bilmezlerin elinde yapılacak, bilimsel olmayan, takibi yapılmayan bir süreç burada nelere sebep olacak hiçbir şey bilmiyoruz. Bu binayı neden yıkma gereği duydular? Neden millete hesap vermediler? Neden bu esnafa küçücük bile bir bilgilendirme yapmadılar? Bunun hesabını vermiyorlar. Tek yaptıkları şey metroya karşı İzmit Belediyesi, metroya karşı C H P, metroya karşı Fatma. Hep bunun polemiğini yaptılar, günü geçiştirdiler. Buradan soruyoruz, bu binayı yıkmak yerine, bu güzel yatırımı bir kuruş da harcamak yerine başka bir alternatif neden bulamadık? Bu binayı sonra yapmak için kaç milyon dolar harcayacaksınız? Ya da bu binayı yapabilecek başka bir yerimiz var mı? Bu binaların statiği, bu binaların sağlamlığı, etraftaki binaların sağlamlığına bakıldı mı? Raporlandı mı? Gözlemlendi mi? Esnafa soruldu mu?
İnönü Caddesi'ndeki esnafı bana karşı dolduruyorlar ya. Şimdi ben de buradaki esnafa ne kadar bilgi verdiler, ne kadar hesap verdiler, ne kadar öncesinde onayını aldılar, hiçbir şey bilmiyoruz. İzmit Belediyesi'ni yöneten, şey, İzmit'i yöneten İzmit Belediyesi'ne bile bir tane bile bilgi vermediler şurası için. Bizim burada arşivimiz vardı, hizmet alanımız vardı. Bir günde yazı gönderdiler. Boşaltın, yıkıyoruz. Neden? Bilmiyoruz. Ve şimdi bir kere daha söylüyorum. Az önce Cumhuriyet Parkı'nda da söyledim. Daha karayoluyla toplu ulaşımı, toplu ulaşımla taşımayı çözememiş, özel halk otobüslerini bile denetimde yetersiz kalan, deniz ulaşımını hayata geçirememiş, hızlı treni yeterince kullanamamış, tramvay hatlarını iki bin yirmi beş yılında bile, bu çağda bile, daha İzmit'te bile bitirememiş, Kent Meydanı, Intertex Fuar Alanı, Sanayi Fuarı, Cedid Projesi ve en son metroyu yapamıyoruz diyerek bakanlığa devreden Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yüz yılın ulaşım hamlesi gibi sloganlarla milleti uyutmaya kalkmasın. Gebze metrosu on yılda hala bitmemiş. İzmit metrosunu Körfez'in ortasından başlatıp üç yılda bitireceğiz yalanını söyleyenlerin, söyleyenlere inanmayın. Bunu söyleyenlerin ve bunlara çanak tutanların, bu güzellemeleri yapana, yapanların yatacak yeri yok değerli arkadaşlar. Bu kamu zararına sebep olanların yatacak yeri yok. Buralardan yandaşlarını zengin edenlerin yatacak yeri yok. Ve biz bunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Gebze'nin de takipçisi olmaya devam edeceğiz. İzmit metrosunun da Bekirdere'de, Kadıköy'de, Bulvar'da, Anıt Park'ta, Otogar'da ve Cumhuriyet Parkı'nda yapmaya çalıştıkları işin sonuna kadar takipçisi olacağız. Ve bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Bunun için otogara gitmeyeceğiz ama buradan paylaşıyorum. Otogara da biliyorsunuz bir şey koyacağız dediler, durak koyacağız dediler. Biz önce orayı mantıklı bulduk. Evet dedik ya, sonuçta otogar değil mi? Otogara durak koymak kadar doğru bir şey olamaz. Ama sonra bir öğrendik ki otogarı taşımayı düşünüyorlarmış. Ya taşıyacağınız otoparka niye durak koyuyorsunuz? Buradan bunu da sorma ihtiyacı duyuyoruz biz. Hayırdır, yarın oraya nasıl bir ticari alan ya da nasıl bir rant düşünüyorsunuz da oraya durak koyma şimdiden ihtiyacı? Kaç yılı planlıyorsunuz? Neleri planlıyorsunuz? Kaldıracağınız, kaldırmayı düşündüğünüz bir otogara neden durak koyuyorsunuz? Otoparkı olan bir yeri neden yıkıp otoparksız bir durak yapmaya çalışıyorsunuz? Gibi gibi bir sürü soruları biz sormaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Buradan kısaca bu açıklamayı yapma ihtiyacı duyduk. Şimdi ben ilçe başkanımı özellikle bırakmak istiyorum bir kere daha.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz. Bütün İzmit halkına buradan selamlarımı iletiyorum. Aynı zamanda bugün e, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek de Gebze'yi ziyaret ediyor. Sayın İl Başkanımızla, ilçe başkanımızla, diğer yönetici arkadaşlarımızla birlikte orada gerçekleşen E, olay sonrası yerinde incelemeler yapacaklar ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, görüşlerini Gebze'den Kocaeli'mize açıklayacaklar. Aslında söylenecek çok bir şey yok değerli arkadaşlar. Sayın Başkanımın ifade ettiği gibi A K P eşittir vizyonsuzluk. Bunu burada çok net görüyorsunuz. Yani bu mahallenin e, burada polis karakolu vardı. Bu mahallenin burada e, çocuklarını evlendirebileceği bir düğün salonu vardı. Belediyemizin arşiv binası vardı. Günün sonunda hepsini yok ettiler. E, A K P mahallelik kültürünü de yok ediyor. Bakın e, ilk geldiğimizde kazı devam ediyordu. Şimdi kazı durdu. E, kırıcının titreşimini hep birlikte burada hissediyorduk ki e, durdurdular e, çalışmayı. Şöyle etrafınıza baktığınız zaman da irili ufaklı birçok binayı görüyorsunuz. İşte altı yedi katlı binaları görüyorsunuz. iki katlı, üç katlı binaları görüyorsunuz. E, Cumhuriyet Parkı'ndaydık. Oradan Anıt Park'a inen, Anıt Park'tan buraya gelen bir hat, başkanımın söylediği gibi yılan şeklinde devam eden bir hat. Buradan yetkililere tekrar bir kez daha seslenmek istiyoruz. Bu işi bizler siyaset üstü görüyoruz. Siyaset üstü bakıyoruz. Gelsinler masaya otursunlar. Bu kentin e, akademik kadrolarıyla, bu kentin siyasileriyle ve en önemlisi bu kentin halkın oylarıyla seçilmiş belediye başkanlarıyla, belediye başkanıyla otursunlar ve bu projeyi bir kez daha gözden geçirsinler. Sayın Başkanım kendisi avukattır ama biraz önceki açıklamalarında teknik konulara ne kadar hakim olduğunu, e, projeyle ilgili teknik konularda e, olayları nasıl inceleyip e, size aksettirdi. Ben de gerçekten çok teşekkür ediyorum başkanıma bu konuda. Sayın e, Büyükakın'a da buradan seslenelim. Sen e, üniversitede e, yıllarca hocalık yaptın, e, öğrencilerin e, dersler verdin. O yüzden e, bir kez daha e, bu masalara otur, bu projeleri incele, bu halkın yararına, her şeyden önemlisi halkın sağlığına e, yarayan projeler üretin diyoruz. E, teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, ölüm olayı olduktan sonra, yıkım olduktan sonra ya cenazelere gidiyorlar ya da moral vermeye gidiyorlar. İşte biz bunları istemiyoruz artık. Cenazelere ve moral vermek yerine halkı doğru bilgilendirsinler, doğru iş yapsınlar, bilimle, bilimsel çalışmayla iş yapsınlar ve bizi de bundan haberdar etsinler. Tek istediğimiz bu. Başka bir şey değil ve kamu zararına sebep olmadan hep birlikte bu kenti yönetelim diyoruz. Cenaze görmek istemiyoruz. Hiçbir insanımızın burnu bile kanasın istemiyoruz. Hiçbir insanımız evsiz kalmasın. Bakın yirmi küsür bina Gebze'de boşaltıldı. O insanlar ne yapacak? Nereye gidecek? Bugün bir haber. Büyükşehir'den servis edilen. Büyükakın moral vermeye gitti orada. Evlerinden çıkartılan insanlara moral vermeye gitti. Bu mudur iktidar edenlerin yapması gereken? Bunu muhalefet olarak biz yapabiliriz. Ama siz iktidar edenlersiniz. Ya cenazeye gidiyorsunuz ya morale gidiyorsunuz. E peki sorumlu kim? O bina neden yıkıldı?
Metro mu değil mi? Başka bir şey mi? Açıklamak gerekiyor. Kaç gün oldu? Dolayısıyla biz sadece bu soruları soruyoruz. Sormaya devam edeceğiz. Buradan şimdi kısaca yine bir anıt parka geçeceğiz. Orada da göreceksiniz. Ama bunları biz sık sık anlatmaya devam edeceğiz. Burayı da özellikle alırsanız sevinirim değerli arkadaşlar.
Tamam. Aldık oğlum ya.